Araçların kontaklarını kapatın. Sessiz olun. Ekipler ses tanıma yap.
4 diyorlar ama tam net değil.
Alt balıkçı alt üst kat 3 kat. Balık altı 3 kat.
Abi alt taraf 3 kat.
balıkçı
3 kat.
İki kişi ben oradan kurtulmuş ama netleştirmeye çalışıyorum.
İçeriden çıkmaz.
Yok onlar da mı acaba?
Abi yok yok boş değil, oturanlar var abi.
Onlar çıkarlar.
Ama değil.
Abi sen 4 kişi olduğunu tahmin ediyorum.
Bana veren basın engelli yazıyor.
Ama bu binalar hepsi
herkes geçiyor.
Binaların hepsi eski. Sadece onun arkasındaki
Abla daire belli değil ama 3 kat. 3 kat üzeri 3 kat. Şimdi şey genelde hayır. 4 kişi değil. Kaç kişi olduğu belli değil. 2 kişi canlı çıkıyor.
Arkadaşlar kısa bir süreliğine bataryamız var mıdır?
Tamam abla.
Power bank'iniz. Kısa bir süre.
Bilmiyorum.
Kaç?
Arkadaşlar üzerinizi yere gidiyor.
Araba nerede? Araba aşağı doğru gidiyor.
Belediyemizde arkadaşlarımız gerekli çalışmaları yapıyorlar. Yine diğer dairelerde oturanların olmadığı yönünde MAK sistemindeki kayıtlar ilgili arkadaşlarımız tarafından kontrol ediliyor. Şu anda tüm gayretimizi yapının altında olduğu ifade edilen 5 kişinin kurtarılmasına yönelik olarak yürütüyoruz. Şu aşamada söylenebilecek sözler bunlardır. İnşallah ilerleyen saatlerde gerekli bilgiler elde edildikten sonra gerekli açıklamalar yine tarafımızdan yapılacaktır. Hepimize geçmiş olsun diyoruz. Umuyoruz ki
Abi sallama. Çekil abi.
Kaybetmeden onları yapının altından kurtarırız. Hepimize geçmiş olsun.
Çok çalışıyorlar ama acaba bir ses falan duyuldu mu şu ana kadar?
Abi
Arkadaşlar şu anda arkadaşlarımız bütün imkanlarımızı kullanmak suretiyle çalışmalarını yürütüyorlar. Dediğim gibi öncelikle amacımız bizim şu anda yapının içinde olduğu değerlendirilen vatandaşlarımızı bir an önce oradan çıkarmaktır. Bütün gayretimiz, çalışmamız buna yöneliktir. İlerleyen saatlerde daha detaylı bilgileri elbette sizlerle paylaşacağız.
Bir alem var efendim.
Patlamanın neden olduğu ile ilgili bir bilginiz var mı?
Şu anda henüz olay çok yeni elbette ki bu zaman içerisinde yapılan incelemelerle hangi gerekçelerle çöktüğü de ortaya konulacaktır.
Efendim tek bir alem var içeride.
Şu anda bunu tespit etmeye çalışıyoruz. İçeriden çıkan iki arkadaşımızdan aldığımız bilgiler içeride kendi ailelerinden 5 kişinin olduğu yönünde. Bunların dışında başka binada oturanlar var mı? Onları da kontrol ediyoruz, takip ediyoruz.
Peki yaşam belirtisi alanı mı?
Şimdi arkadaşlarımız çalışıyorlar arkadaşlar. O nedenle çalışmaları hep sabırla takip etmek durumundayız. Burada belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, tüm yetkililerimizle olayın üzerindeyiz. Olayı takip ediyoruz. İnşallah dediğim gibi ilk planda göçük altında olduğunu değerlendirdiğimiz arkadaşlarımızı bir an önce bulundukları yerden kurtarmaktır. Efendim tekrar hepimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah bu tür afetlerden, kazalardan milletimizi Cenab-ı Allah korusun diye dua ve temenniler.
Tamam.
Sağ olun.
Sağ olun Sayın Valim.
Arkadaşlar bilgimiz oldukça paylaşırız, merak etmeyin. Bize bilgi ulaştı, sizinle paylaştık.
Ne deneyeceğim? Ne deniyor?
Bunu al gel diyor.
Abi
Git ya.
bu sesi birazdan soracaklar ama. Ben ikinize yönlendireceğim, haberiniz olsun.